Merhaba arkadaşlar. Bugünkü yayınımızda Türkiye Solu'nun önderlik meselesini konuşacağız. Yani Türkiye Solu ne yaparsa öncü parti olmanın yolunu ortaya koymuş olur. Bunu konuşacağız. Yani öncü parti ne demektir? Öncelikle bunu bir ele alalım. Öncü parti Proletarya Partisi'dir. Ve proletarya tüm toplumun ezilen kesimlerine ve emperyalizme karşı mücadele hattının karargahıdır. Ve bu bir siyasal hareket olarak karşımıza çıkar. Proletarya Partisi anti-emperyalist bir partidir. Proletarya Partisi demokrasiyi, aydınlanmayı ve ilerlemeciliği öne koyan bir partidir. Proletarya Partisi işçi sınıfına, köylülere ve emekçi halka dayanır. Yani büyük bir toplumsal kesime hitap eder. Proletarya Partisi dünyada gördüğümüz örneklere baktığımızda kitlelerden kopuk değildir. Tam aksine kitlelerin çizgisine kendini ayarlayan ve kitlelerden öğrenen, kitlelere öğretendir de. Yani sonsuz bir kitle iletişimi söz konusudur bu partinin yapısında. Bu parti tüm topluma önderlik edecek olan, yani çeşitli sınıflara da öncülük yapacak olan partidir. Yani ne demektir bu? Bu devrimin aşamalı bir süreç olduğunu bizlere gösterir. Yani sadece işçi sınıfına odaklanmış bir partiden söz etmiyoruz. Köylülere de, kır küçük burjuvazisine de, şehirli küçük burjuvaziye de bir alternatif sunan, yani tüm üreticilere milli bir üretim altyapısını sunabilen bir partidir. Yani millilikle enternasyonalizmi kaynaştıran da bir partidir. Proletarya Partisi'nin tüm topluma öncülük yapabilmesi için tüm toplumdan gelen insanlara ileri bir bilinci verebilmesi gerekmektedir. Proletarya Partisi'nin emperyalizmle çelişik olması aslında onun aynı zamanda tüm ulusu kaplayan emperyalizmle ulusun arasındaki çelişkilerde de çözücü bir rol oynamasına neden olacak bir misyonu ona verir. Yani şöyle bir baktığımızda Proletarya Partisi'nin ulusal nihilizme kapılması demek, Proletarya Partisi'nin emperyalizme karşı gerilemesi ve sosyalist perspektifi yavaş yavaş liberalizme doğru terk etmesi demektir de. Yani buradan neyi anlıyoruz? Tüm halkı saran kültürün bir parçası olarak işçi sınıfının temsilcisi olan bir siyasi hareketin, devrimci siyasi hareketin köklerinden asla kopmaması gerektiğini ve kendi ulusunun kültürel değerlerinden kendisini var edebilecek ideolojik yaklaşımları üretebilmesi gerekmekte olduğunu anlıyoruz aslında.
Yani Proletarya Partisi sadece kaba bir ekonomizme ya da sınıfçılığa dayanan bir parti değildir. Bu parti halkın inandığı, güvendiği bir partidir. Yani sadece çeşitli alanlarda, sadece fabrikalarda, işte köylerde bulunan bir parti değildir bu parti. Bu parti emperyalizmin dünyayı saran bu ideolojik ilişkilerine, gerici ilişkilerine karşı da en ileri saftan mücadelesini yürüten bir partidir. Türkiye solunda ne yazık ki bu partinin perspektifi tam olarak anlaşılabilmiş değildir. Yani bu partinin varoluş koşuluna dayanan ideolojik anlayışın terk edildiği görülmektedir yavaş yavaş. Yani artık Türkiye solu için mesela Türkofobi, içinde bulunduğu ülkenin insanlarına karşı aşağılayıcı dil, kabul görülebilir, mazur görülebilir bir anlayış haline gelmiştir. Türkiye'nin devrimci tarihindeki önemli simalara hakaret edebilmek, mesela örneğin Talat Paşa'ya, atıyorum Mustafa Kemal Paşa'ya, bu gibi tarihsel ilerlemecilere karşı liberaller gibi hakaretler edebilmek, hakaretler ettirebilmek mesela Türkiye solu için artık normal karşılanmaya başlanmıştır. En gerici, en katıksız dinci ve bugünkü IŞİD kafasındaki olan kimseler ne yazık ki ulusal kahramanlar olarak lanse edilebilmeye başlanmıştır. Ve bütün bunlar aslında devrimler sonucunda ortaya çıkmış bir devlet anlayışına karşı konumlanışın da bir yanlış, çarpık bir anlayışıdır. Yani ne demeye çalışıyorum? Kemalist devrime karşı olmak için en gerici, en toplumu kula çeviren ve aydınlanmanın tam karşısında yer alan anlayışların bir parçası olabilmek, bu anlayışlara sahip çıkabilmek artık sol için normal karşılanmaya başlanmıştır. Aslında bunun temelinde Türkiye'deki egemen sınıfın Türkiye solunu yozlaştırmaktaki başarısı söz konusudur. Yani bunun temelinde Türkiye'nin devrimci tarihinden bir kopuş, bu devrim tarihine karşı bir emperyalizmin safına kaçış anlayışı hakim olduğu için bütün bunlar başımıza gelmektedir de. Türkiye'nin köylülerine, Türkiye'nin üreticilerine, Türkiye'nin emekçilerine gidip de Mustafa Kemal'e, ne bileyim onun devriminin tarihinin parçası olan çeşitli kahramanlara karşı hakaretvari bir şekilde konuşarak devrimin saflarını genişletmek mümkün değildir zaten. Yani Türkiye'nin içinde bulunduğu devrim koşuluna bir yabancılaşma söz konusu olduğu için zaten öncü parti anlayışı da terk edilmiştir. Yani Türkiye'nin içerisinde bulunduğu, Türkiye'nin içerisinde yer aldığı süreçlere yabancılaşma söz konusudur.
Ve bu yabancılaşmanın kaynağında da yine Türkiye'yi esir halde tutmak isteyen Amerika vardır, NATO vardır, CIA vardır. Lenin der ki emperyalizmle oportunizm arasında bir kopmaz bağ vardır. Yani emperyalistler oportunistleri kendi politikalarını uygulayabilmek için kullanan insanlardır. Ve oportunistler de her zaman için emperyalizmin açtığı alanda siyaset yapabilirler. Ve bu anlayışlar içimizdeki emperyalist ideolojinin, emperyalist yaklaşımların, emperyalizmin yaydığı ideolojinin de devam ettiricisi durumundadır. Bugün büsbütün bir şekilde liberalizm, çeşitli etnik milliyetçiler ve Türkiye'nin içerisinde bulunduğu koşullara yabancılaşmış çocukluk hastalığı içerisindeki çeşitli sol sapmalar, Troçkizm gibi akımlar ne yazık ki Türkiye'nin aşamalı devrim sürecini, yani milli demokratik devrim anlayışını görmezden gelmeye devam etmektedirler. Ve bu anlayışlar en temelde yapanı küçülten ve yapanın da hiçbir şey elde edemeyeceği yaklaşımlardır. Yani hem pragmatik değildir, hem akılcı değildir, hem de kitlelere karşı yabancılaşmayı içerdiği için yani zararlıdır da yapana zarar verir. Ve onu hem ruhsal olarak hem de bilişsel olarak çok kötü bir aşamaya sokmaya başlar. Yani bir süre sonra kendi kendisini tekrar eder ya da güzel amaçlarla çıktığı bu devrim yolu macerasında başta savunduğu tüm ilkeleri yavaş yavaş terk ederek ulusal nihilizmin ya da politik nihilizmin kamplarında bu kişiler kendilerini bulurlar. Ben diyorum ki yani Türkiye'deki öncü parti anlayışının ne olduğunu ortaya koyabilirsek, yani doğru bir teoriyi ortaya koyabilirsek ve kitlelere ulaşabilirsek bu kadar zehirlenmeye, bu kadar kaybetmeye, bu kadar halktan kopmaya hiçbir gerek kalmayacaktır. Yani geçmişin hatalı teorileri terk edilmedikçe Türkiye'deki öncü parti anlayışı kitleleri saran, emekçi yığınları saran, o ülkenin kültürüyle bağlaşık bir şekilde işlemediği sürece Türkiye'deki sosyalizm de solda yenilmeye devam edecektir. Benim burada söylemek istediğim şey şudur. Politik nihilizmin temelinde, yani ulusal nihilizmin de temelinde aslında yanlış teori savunuculuğu vardır. Ve toplumu tek tek atomlarına ayırıncaya kadar, bireylere kadar bölmek isteyen liberal ideoloji veya sol liberalizm ne yazık ki insanlara, dünyaya sınıf perspektifinden bakmayı her zaman için unutturmuştur. Ve yarattığı etki bakımından da şöyle baktığımız zaman en ilerici işçi sınıfı militanları, işte ne bileyim ajitatörleri olabilecek insanları bu sol liberal anlayış ne yazık ki karşı devrimin kampına itmekte ve insanların sola karşı bakışını da çok olumsuz bir şekilde etkileyebilmektedirler. Yani ne demek istiyorum? Bugün çok yoksul olan bir Türk'ün karşısına çıktığınızda ona kendi etnik kökeninizde bulunan birkaç farklılıktan dolayı farklı bir şekilde yaklaşırsanız, yani o insanın bir işçi olduğunu, bir emekçi, yoksul olduğunu unutursanız, bu ülkenin tarihini unutursanız, bu ülkenin ne bedeller ödenerek kurulduğunu unutarak ona yaklaşırsanız, onun kalbini fethedemeyeceksiniz. İstediğiniz kadar yüksek bir bilince sahip olun, istediğiniz kitapları okuyun. Ama bir işçiyi kazanamıyorsanız, bir grup işçiyi kazanamıyorsanız ve bu bir grup işçi ülkenin çoğunluğunu oluşturuyorsa, siz bu insanlara yabancılaştıysanız, bu insanların temsilcisi değilseniz, o insanlarla demokratik bir mücadele verebilmeniz, o insanların içinde bulunduğu ülkede yeni bir sistemi oturtabilmeniz ya da yeni bir sistemi konuşabilmeniz mümkün değildir. Mesela Stalin'e bakın. Stalin bir Gürcü. Yani annesi Oset ya da babası mı Oset'ti artık unuttum. Bu adam Rusya halkının bugün en çok sevdiği liderlerden birisi. Ve komünist ve Sovyetler Birliği'nin yani içerisinde bulunduğu aşamada kapitalizmin kökünü kazımış, yani Lenin'den bile daha çok ileriye gitmiş, gidebilmiş bir tarihsel sürecin önderi. Bu adam Rusya halkına, Ruslara bakıp ben Gürcüyüm, ben bunlardan değilim deseydi eğer bu adam olabilir miydi? Yani bu geri bir anlayıştır aslında. Bu aydınlanmanın insanı olamamak demektir. Bu ulus tanımına bile çok yabancı bir feodal dönemden kalma bir anlayıştır. Herkesin soyunda bugün çeşitli çeşitli yabancıların kanı bulunmakta. Bu da zaten normal bir şey. Yani insanlık tarihi zaten bu karışımlar üzerine kurulmuş. Ama işte siz tarihsel bir idealizm şekliyle dünyaya baktığınız için Türkiye'nin önde gelen sosyalistleri bu insanlara bir öncü olabilmenin vasıflarını kendinizde bulamıyorsunuz. Ya da bu insanların kültürüne adapte olabilmeyi, bu insanların öncüsü olabilmeyi kendinize layık görmüyorsunuz. Zaten temel olarak öncü partiyi yaratamıyor oluşunuzun da temelinde gerçek bir halk sevgisi yok. Yani gerçek bir tutarlı halk sevgisinin inşası da aslında bilimsel, tarihsel bir bakış açısının sonucudur. Bugün görüyorum işte çeşitli şekillerde Türk milliyetçisi olmuş olan gençlere karşı ağır hakaretler. Ne bileyim, düşmanlaştırıcı sözler. Yani bunları yaparak ben kimsenin halk içerisindeki çelişkileri çözebileceğine inanmıyorum.
Yani bunu yaparak başarı elde edebilen varsa bugüne kadar 50 yıldır, 70 yıldır ortada hiçbir şey değişmemiştir zaten. Böyle bir başarı da söz konusu değil. Yani ne demek istiyorum? Halkın içindeki çelişkilere karşı bizim konuşarak, insanlarla iletişim kurarak, doğru yolu göstermeye çalışarak, yılmadan usanmadan ideolojik mücadele vererek bir şeyler yapabilmemiz gerekir. Yani tutarlı yurtseverliğin, tutarlı vatanseverliğin, tutarlı bir halk sevgisinin öncüleri olabilmemiz gerekir en başta. Yani bunu yapmadıktan sonra bir gencin gidip yanlış bir fikre sahip olması. Yani ikincil bir tartışma konusudur. Çünkü sen burjuvazinin düzenine karşı yeni bir düzenin alternatifini, yeni bir insanın alternatifini içinde taşıyorsun zaten. Yani sen bir liberal gibi şikayet edemezsin. Edemezsin yani, sende bu şey yok. Ağlama hakkı yok. Senin dokunduğunu değiştirebilmen gerekir. Kendini değiştirebilmen gerekir. Çünkü devrimci dokunduğunu değiştiren kişidir. Eğer bu yoksa bütün gün ağlarsınız. Bütün gün yanlış teorilerin peşinden koşarsınız. Hiçbir zaman da gerçek bir birliği, gerçek bir öncülüğü yaratamazsınız. Emperyalizmin açtığı alanda var olabilirsiniz. Bugün beni bu sebepten eleştirebilecek arkadaşlar vardır belki de. Ya da işte dalga geçmeye çalışacaktır. Ama benim söylediklerim kendi kendisini doğruluyor. Ben bundan bir bilimsel imanla bahsediyorum. Bu benim bugüne kadar en şiddetli şekilde yaptığım YouTube konuşması oldu. Umarım bana katılırsınız ya da katılmazsınız da yorumlara yazabilirsiniz. Bu ülkenin öncüsü nasıl olunur? Bu devrim tarihinin gerçek mirasçısı nasıl olunur? Ben bilmiyorsam, eğer bizim gibi düşünen arkadaşlar bilmiyorsa siz bir yol haritası çizin. Siz bir şeyler söyleyin. Biz de sizi dinleyelim. Haklıysanız hak verelim. Beni dinlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Öncü Parti'nin yaratılması sürecinde gerçekten yapmamız gereken birçok şey var ve bu belki de en ufak bir konuşma benim için. Yani bu aslında pek de büyük kitlelere ulaşmayacak olsa da dinleyenler açısından umarım ilham verici bir konuşma olur ve halka yaklaşım konusunda Türkiye Solu bir öz eleştiri vererek ya da yanlış yaklaşımlara karşı eleştirel bir tavır takınarak tarihsel süreci doğru yorumlamaya başlayabilir. Abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın.